Bir gün büyük kulüplerin gözlemcilerinin geldiği bir maç oynandı. Samet'in hayatı belki de o günden sonra tamamen değişecekti. Maç boyunca attığı goller ve yaptığı asistlerle dikkatleri üzerine çekmişti. O günün sonunda Fenerbahçe'nin scoutları kulübü ziyaret etti ve Samet'i izlediler. Ertesi gün Samet'e Fenerbahçe'ye gitmesi için teklif geldi. Şimdi hayalini gerçekleştireceği an gelmişti. Fenerbahçe'ye transfer olduğunda Samet her şeyin çok farklı olduğunu hemen fark etti. Artık sadece mahallesinde değil, bütün Türkiye'nin gözleri üzerinde olacaktı. Fenerbahçe'nin tesislerine ilk girdiğinde içerisinde büyük bir heyecan vardı. Ancak bir yandan da bir korku vardı içinde. Burası çok büyük bir kulüp, çok büyük bir sorumluluk diyordu kendi kendine. İlk günlerinde o kadar büyük bir kulüpte kalabilmek için daha fazla çalışması gerektiğini anladı. Hocalar, takım arkadaşları, her biri kendisine göre bir seviyeye sahipti ve Samet onları geçebilmek için antrenmanda daha çok ter dökmeye başladı. Sahada rakiplerini geçebilmek, her maçta daha iyi olabilmek için her gün adım adım daha da ileriye gitmeliydi. Samet bir yandan sahada hızla kendini gösteriyor, diğer yandan da sosyal medyada adı sıkça geçer hale geliyordu. Taraftarlar her maç sonrası onun performansını konuşuyor, spor gazeteleri onu manşetlere taşıyordu. Ama bu Samet için aynı zamanda bir baskıydı. Artık galibiyetle mutlu olan taraftarlar yenilgiyle beraber onu sorgulayan bir kitleye dönüşüyordu. Her hata onun için daha büyük bir sorun oluyordu. Fenerbahçe'nin büyük stadyumunda binlerce taraftarın önünde oynamak bir rüya olsa da Samet için her şey mükemmel değildi. Her gün maçlardan önce ve sonra taraftarların ve medyanın baskıları ile karşı karşıya kalıyordu. Ailesinin ve arkadaşlarının ona olan güveni aynı zamanda bir yük haline geliyordu. Samet, başarısız olma korkusuyla her maçın öncesinde daha fazla stres yaşıyordu. Ailesi ise her zaman yanındaydı ve bazı zamanlar o kadar yalnız hissediyordu ki sahada herkes onu izlerken evde yalnızca ailesinin desteğiyle yetinebiliyordu. Bir futbolcu olmak, ailesini gururlandırmak ama bir yandan da toplumu ve kulübü tatmin etmek demekti onun için. Bu dengeyi kurabilmek bazen çok zordu. Ama Samet her maçtan sonra sevinçten uçuyor hem de stresle boğuluyordu bir yandan.